Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle birlikte e, Roblot Inc oynayacağız. Yani böyle bildiğiniz robotları filan yakalama oyunu oynayacağız arkadaşlar. Oyuna daha yeni girdik. Hemen bize mesela robotumuz bize eşyalar verdi. Bir de şu oyun sesini biraz kısayım arkadaşlar. Yine unutmuşum her zamanki gibi. Mesela ilk olarak bize kazma veriyor. Sonra bir de e, bu ne? Burada mesela aletler filan var arkadaşlar. Kırınca bize böyle scrap veriyor mesela. Eşyalar veriyor bize. Demir parçaları filan veriyor arkadaşlar. Bunu bir toplayalım hemen. Bu arada bizim base'imiz var orada da arkadaşlar. Şimdi burada amaç herhalde robot filan toplamak arkadaşlar. Bakın mesela burada robotlar var. Yanına gitsek. Oo, oo. Kadir öldürsen onları be. Kadir arkadaşlar benden önce başladı. Ben dedim biraz git kasıl dedim. Ee, gelirim sonra dedim. Ve Kadir bayağı şey yaptı yalnız. Öldürdü yani. Level mi atladın? Şimdi biz de öldürürüz arkadaşlar zaten. Şu an altın topluyorum. Ee, sonra base'imiz falan var. Bakın şu arka tarafta base'imiz var. Oraları falan güçlendirebiliyoruz. Mesela hızlıca gidelim. Elimize bakın şimdi bir tane böyle çubuk var. Bu çubuk ne? Bu ne? Öldürecek miyiz? E ne verdi mesela bize? Bir tane robot kafası verdi. Bir tane de ayağı mı? Yo, vücudunu verdi. Tamam, yani kollarından şeyi. Aa, öldürünce de bize parça verdi. Şimdi bayağı bir seksen iki tane parçamız oldu arkadaşlar. Ee, ne diyeceğiz şimdi? Mesela buraya geldiğimizde Pine Pistol falan filan diyor arkadaşlar. Bura bir gidelim. He, buradan işte silahlar alıyoruz arkadaşlar. Ama buradan silah almayacağız. Böyle gizli yerler varmış. Oralardan daha güzel şeyler çıkıyormuş. Ama bakın burası bize oktan gösteriyor. O zaman bir alsak mı birincilere? Zaten ucuz zaten. Bir alalım arkadaşlar birincilerimiz. Hatta sadece silah alsak yetiyor herhalde. Aynen. Sadece silah aldık. Şimdi bir de böyle bir yer var. Burada da robot yapıyoruz büyük bir ihtimalle. Mesela, e, bizim yerimize çalışacak robotlar yapıyoruz. Bakın mesela burada da bu robotun kafası falan var. Bunlar hepsini bize söylüyor. E, bir dakika bir şunu deneyeceğim. Bu ne? Damage var burada ama bu şey... Hangisini seçmemiz gerekiyor? O zaman bunu seçmemiz gerekiyor herhalde. Şimdi need scrap mi diyeceğim? Ama yetmiyor ki. Ee, o zaman ne yapacağız? Mecbur. Aa, bunların damage'leri falan yazıyor. Bakın arkadaşlar mesela bu daha hızlıymış. Bunu seçebiliriz ama bunun damage'i daha yüksek. Mesela savaşçı bir şey yapıyorsak onu falan seçebiliriz. Aslında bunların şeylerini falan küçültüp biz seksen üç, yüz yok. Aa, çok bayağı verdi. Niye?
Mesela body verdi bir tane. Sonra ayak verdi arkadaşlar. Bakın mesela bu ayak yerine bunu takabiliyoruz. Tabi şuralarda da yirmi beş mesela, bu da otuz beşmiş arkadaşlar. Bunlar filan yazıyor böyle. Şimdi aslında bunu bir oluşturabiliriz. Yapabiliriz yani bir tane robot. Şöyle en güçlüsünden yapalım mı bir tane? Madem çok var. Yani bir tane yapalım. Şimdi bir tane robotu yaptık. Bir tane daha yapsak mı bundan? Aslında şu şey, bunun damage'i daha yüksek. Bir tane de böyle yapacağım arkadaşlar. Bir tane de şey olsun yani. Ee, hızlı bir şey olsun mesela. Bir tane bizim için e, şey yapacak olsun. Maden filan. Tabi yapıyorsa bilmiyorum bu arada. Mesela bu daha hızlı, bu kalsın. Sonra bu daha hızlı. Şimdi bir tane de bunu yapalım arkadaşlar. Tamam. Ee, şimdi arkadaşlar tabi bilmeden yaptık ama yapacak bir şey yoktur. Şimdi build desek ne olacak? Burası da bizim base'imiz herhalde. Bu base'e de bir sürü eşya falan alabiliyormuşuz arkadaşlar. Yeni yer ekliyoruz bir de buradan herhalde. Bunları filan hepsini göstereceğim arkadaşlar birazdan. Şimdi bir ilk öncelikle, e, şey yapalım, hemen burayı bir kaydedelim, çıkalım buradan. Bu robotları nasıl kontrol edeceğiz şimdi? Kadir şu an sana saldırıyorlar, farkında mısın? He, anladım herhalde. Tamam, böyle kontrol edeceğiz. Mesela buraya gidip e, maden yapın diyeceğiz. Aynen. Şu an bunlar bizim yerimize maden yapıyorlar. Kadir sen şey yapmazsan eğer, çok yaklaşmazsan, aslında şuraya gönderirsek arkadaşlar daha güvenli. Orada bir kasılsınlar bunlar. Ama şunu bir çekebiliyor muyuz? Mesela sadece birini çekebiliyor muyuz yanımıza? Mesela saldır diyoruz şunlara. Ne oldu? Söyle Kadir. Ne yapayım? Seni öldürüyorlar yalnız. Gidin maden yapın diyelim mesela arkadaşlar. Görmedik. Şimdi mesela arkadaşlar şuralarda paralar falan var. Mesela oyunu göstereyim, ondan sonra Kadir'in dediğini yapacağız. Kadir bizi gizli bir yere götürecek herhalde. Onun için biraz heyecanlı. Ee, bulalım. Sen biliyor musun yerlerini? Bakın arkadaşlar mesela bu daha güçlü. Bak arkadan mesela silahlar falan sıkıyor bu arada. Canımız bayağı gidiyor. Bakın şuna. Şunun kafasına falan bakın. Kadir tabi silahları bulduğu için kafası rahat. Direkt tek atıyor böyle. Bizimkiler de orada maden yapıyorlar. Mesela böyle bir şey geldi. Mesela shop'ta ne gelmiş? Uzi'yi al diyor bize. Ama biz bir Kadir'i takip edelim. Kadir bizi bir yere götürecek. Şimdi gidelim Kadir. Senin Kadir'in base'i de herhalde şu şurası herhalde. Kadir senin base nere? Şu yandaki büyük olamaz değil mi? E, bayağıdır kasılıyorsun o zaman sen.
Mesela şunları bir sıkalım arkadaşlar. Bunları öldürünce de zaten bize parça falan veriyor. İlk önce Kadir bizi bir yere götürecekmiş. Oraya gidelim. Bakın aşağıda da on levellikler falan var. Bakın şurada üç level var bir tane. Uzaylı kafalı falan. Uzaylı kafalı yalnız. Bayağı iyi bir şey oldu. Mesela bundan da dövebiliyoruz bunları. Şu an orada gidebiliriz. Kadir nereye gidiyoruz? Gidelim. Kadir'i bir izleyelim arkadaşlar. Kadir de nereye gittiğini bilmiyor büyük bir ihtimalle. Çünkü beni götürüyor. Ki zaten kendi yerimize geldik geri. Şunları bir öldürelim bakın mesela. Bir bina. Ne binası? Şu büyük bina olabilir mi? Ama yok, o da bizimki gibi factory. O zaman şurada bak bir tane tam karşıda var Kadir. Mavi renk. O olabilir mi? Bir gidelim arkadaşlar oraya doğru. Ee, silah almıyorum çünkü o gizli yerlerde bir sürü eşyalar falan varmış arkadaşlar. Onları arıyoruz. Yani gizli yer dediğimde bildiğiniz böyle arkadaşlar şey yapabileceğimiz yerler. Ee, farklı farklı silahlar falan var. Bakın mesela şurada da arkada bir tane yer var arkadaşlar. Şimdi buraları falan gideceğiz. Bu arada Rabbit atlayabiliyormuşuz. Level otuz beşte. Ben kaç levelim? iki. Levelim artıyor sürekli arkadaşlar. Çünkü onlar scrap falan kasıyor. Şimdi ne yapacağız? Bundan yukarı doğru mu gideceğiz? Aynen üç level olduk mesela. Bize eşyalar veriyor mesela şimdi arkadaşlar. Body verdi. Ayak verdi. Sonra bir de silah verdi herhalde. Aynen bu silaha ihtiyacımız vardı yani neredeyse. Sonra mesela şuralara bir zıplayarak gideceğiz. Bakın bizi buraya attı üst tarafa. Aha üstte mesela bir tane bir şey var. Blok. Aha silah. Ne işe yarıyor bu silah? Oradan tutuna tutuna geleceksin Kadir. Aldım ben ortadan silahı. Herkes ayrı veriyor değil mi? Yani seninkini ben almış olamam. Bir vuralım arkadaşlar ama bunlar da bayağı ooo güçlüymüş. Sen testereyi nereden aldın? Bakın arkadaşlar bu da mor takımın şeyi mesela robotları. Aha bunları da saldırabiliyoruz. Ama yazık günah yani. O kadar kasılıyoruz falan. Sonra biri geliyor böyle yıkıyor. Bu arada adamlar başkalarını falan da bak Kadir'e bak mesela. Kadir bayağı adamları öldürmeye falan çalışıyor. Şimdi şurada bir yer var arkadaşlar. Bu arada robotları boş vermiş gibi olduk biraz. Ama burada bir yer var. Burayı yapacağım biraz.
Ee, bu oyun sizlere tanıtma gibi olsun. Mesela en sonlara da kadar da mesela ben burayı yaptıktan sonra burası neymiş bir bakalım. Ondan sonra videoyu keserim arkadaşlar. Bayağı bir güçlenirim. Ondan sonra tekrar başlatırım. Ee, videoyu lütfen sonuna kadar izleyin arkadaşlar bu arada. Mutlaka izlemeniz gerekiyor yani. Bakın burada üç levellik ama turuncu renkler var. Bunlar da daha farklı herhalde. Kadir ölmüş. Yani tek başına gittin. Aha! Gizli bir yer buldum. Bakın mesela burada robotlar takılı mı kalmış? Öldürelim aslında bir şunları. Yok. Neyse. Şöyle aşağı doğru gidecek bir yer var. Gittik. Aa, parkur var mesela arkadaşlar karşımızda. Burayı biliyorsan gel. Bakın mesela şurada şeyler falan var. Bu arada ikiye ayrılıyor herhalde parkur. Aynen. Hem parkur hem labirent oldu bu. Neyse bir gidelim arkadaşlar. Bir gezelim buralarda mutlaka bir şey vardır. Olması gerek yani. Aa, Kadir gelmiş mesela. Ne yapacağız? Aa, Kadir götürüyor zaten bizi arkadaşlar. Bunlar ne? Pres mi? Aynen. Bizi itecekler aşağıya. Eyvah o zaman. Yok ya, bir şey olmaz bence. Bir şöyle hızlı hızlı zaten gideriz. Aslında şuradan da geçseydik keşke ya. Öldüm ben. Aa, yakından başlatıyor aslında. Tamam. Oraya gidelim arkadaşlar bir. Zaten yolu biliyorsunuz. Oraya gittiğimizde hemen tekrardan başlatacağım. Arkadaşlar geçtik burayı da zaten basitmiş zaten. Üçüncüden sonra burada tekrardan yine böyle bizi bir blok gibi bir şey karşılıyor. Aldığımızda da bize böyle büyük bir, e, silah veriyor. Şu kanon gibi olanlar var ya mesela top atanlar. Onlardan veriyor. Hemen şöyle bir geçelim buradan tekrardan. Ölmezsek iyi olur. Tamam, ölmedik. Kadir de ölmedi. Aa, bunlar ne? üç level mesela. Bir vuralım bunlara. Bakın mesela bayağı canları gidiyor. Ama dolma süresi var bunların da. Evet, aslında biraz zor. Oyun biraz zor. Mesela şurada bir tane vardı arkadaşlar. Arka tarafın böyle. Tekrar az önce görmüştünüz zaten burayı. Buradan bir çıkalım. Bu arada iki üç tane alabiliyor muyuz elimize? Herhalde alabiliyoruz. Çünkü gördünüz. Ne yapıyoruz şimdi? Bakın şurada bir tane robot var. Mesela o da bize sıkıyor. Aha, burada da ayrıyeten bir tane parkur var arkadaşlar. Yani güçlenip şey yapabiliriz. Bu arada ben X P kasılıyor muyum? Evet ama çok az. Ben de zannettim benim şimdi robotları öldürmüşlerdir filan zannetmiştim. Bu arada her bir tane yerde altın var. Bunları alsak iyi olur aslında şöyle. Kılıncına mı atlayacağız? Şöyle tam bizi yukarı doğru çıkarttık. Daha sonra tamam. Sonra buna. Aslında altına hiç gerek yok arkadaşlar ya. Zaten biz şeyden kasarız altını. Direkt şöyle bir robotu biz şey yapalım. Mesela ne yapacağız? Bak burada bir tane kol var mesela. Bir gidelim şu kola hemen. Kadir bir gel bak, burada da bir tane yer var. Burası ne?
A- aşağıya doğru bakın arkadaşlar, halattan gidebiliyor. Aslında halattan oraya şimdi birazdan gideriz. Biz bir ilk önce Kadir'in gittiği yere gidelim. Aha bakın mesela robotun içine giriyoruz. Bu ne? Maden mi? Oo. üç tane mesela şey verdi. Bunlar tabii arkadaşlar yeniden büyüyorlar. Ama buralardan geçilmiyor. Tamam, buradan geçtik. Başka bir şey var mı bu robotun? Mesela kılıcı var elinde bir tane. Orada da şey var arkadaşlar. Hemen şuradan tekrardan az önce gideriz dediğimiz yerden. Şimdi buradan yukarı doğru çıkıyoruz. Ve aşağıya doğru ne yapıyoruz? E mi? Aynen. Yok, E değilmiş. Bu arada E'ye tıkladığımızda böyle bir tane şey geldi. Aa, yanımıza çağırdık robotları ya. E'ye tıkladığımızda arkadaşlar böyle atak var. Ee, R'ye tıkladığımızda da elimizden işaret ediyoruz mesela şunu yap falan diye. Bizim robotlar ama gelene kadar ölür ki. Ben bir factory'e gideyim. Yoksa bizim robotlar oraya gidene kadar cidden ölecekler diyecektim. Bizim robotlar buradaymış zaten. O zaman biz tekrardan şuraya bir komut verelim arkadaşlar. Buraya gelsinler çünkü biri oraya gitmiş gördüm. Ee, sonra da Kadir'in yanına gidelim arkadaşlar. Tekrardan hemen başlatıyorum. Tekrardan geldik arkadaşlar. Reset alınca zaten direkt bizi buraya götürüyormuş. Ee, şimdi burada da bir tane ayrıyeten halat var ama bunun üstünden mi yürüyeceğiz? Kadir nasıl çıkıyorsun oraya? Yoksa sadece yukarıdan aşağıya mı iniliyor? Aynen arkadaşlar. O zaman şuradaki yine köprü gibi şeyler var. Oradan yukarı doğru çıkacağız. Mesela şuradan. Çıkalım. Yok. Farklı çıkışlar varmış bu arada. Burası değilmiş yani. Şu o zaman Kadir'in çıktığı yer. Şurası. Şuradan şöyle yukarı doğru çıkarsak zaten direkt en üst kata çıkmış oluruz. Şurada da level otuz artı var arkadaşlar. Onun ne olduğunu bilmiyorum bu arada. Onu da eğer bu videoyu beğenirseniz yani biraz kasılıp bir sonraki videoda da onu alabiliriz. Bu arada ben çıkamıyorum. Şu merdiven türlerinden nefret ediyorum yani cidden arkadaşlar. Tutmuyorlar bizi. Ya da biz tutamıyoruz. Her neyse olmuyor işte. Tekrardan şöyle hızlı hızlı geçelim arkadaşlar. Yoksa uzun bir video olacak burada. Mesela şuraya çıktık. E ne var burada? Atladık içeriye. Evet, aşağıda da bizi bir tane blok bekliyordu ve aldık. E, öbürü mü daha iyiydi? Sence bu mu? Bence bu daha iyi. Hızlı hızlı sıkıyor en azından. Bir de basılı tutunca sıkıyor. Öbürünün yüklenmesi falan vardı.
Bir şey olmaz ya. E, şimdi nereye gidiyoruz? Şimdi bittiyse eğer kasılalım. Bitti mi? Bakın şurada da mesela bir faktör gibi bir şey var. Bitti mi Kadir o eşyalar? Bittiyse ben base'e gideyim kasılayım. Aa yok. Level on var mesela burada. Aa arkadaşlar bayağı bir o zaman şey bu harita. Ama ben geçemiyorum buradan. O zaman benim gidip mecburen kasılmam gerekiyor. Ben biraz gidip kasılıyorum hemen arkadaşlar. Tekrar burada başlarız. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi on level olduk ama bayağı bir zorlandık. Hemen bunun içinden geçiyoruz ve karşımıza direkt paralar falan çıkıyor zaten. Şimdi bakın burada o bayağı iyi robotlar var dedik ve durduk. Kadir götürecek arkadaşlar bu arada bize. Sen daha mı yavaş gidiyorsun? Bana mı öyle geliyor? Şunları aslında biraz sıksak. Oo. E buna bayağı güçlüymüş. Yarı canını götürmedi yani bu elimdeki. Tamam, iki tanesinde patlıyormuş arkadaşlar zaten direkt. Bayağı scrap verdi bu arada, bin tane oldu. Aynen arkadaşlar, bu arada arkadan gidin bence de zaten şu arkadan. Çünkü önden giderseniz bayağı bir zorlanacaksınız. Ee, Kadir biliyor buradaki yerleri herhalde. Çünkü ben bilmiyorum arkadaşlar. Götürdüğüne göre biliyor herhalde. Evet bakın mesela burada bir şey var. Bizi yukarı çıkaracak. Oradan da şuraya gideceğiz. Tamam, duruyoruz. Hemen şöyle zıplayalım. Aa, mesela bir tane bizi burada hemen şey karşılıyor. Bakın testere verdik, aldık mesela. Yani sonunda aldık. Testere herhalde güçlü. Kadir kullandığına göre. Mesela buraya geliyoruz. Şimdi buradan sonra bakın şurada da bir şey var. Orada da yirmi level yazıyor. Oyun zaten kırk levele falan kadar gidiyor arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz Kadir? Tamam, Kadir aşağıdaymış, gördüm. Hemen Kadir'in yanına gidiyoruz arkadaşlar. Şunlar bizi görmeden. Bununla mı kırıyoruz? Yok, normal kazmadan. Aynen. Aa, bu arada arkadaşlar scrap de veriyor burayı kırınca. Tamam, güzel. Aslında bunun hepsini kıralım. on on scrap veriyor çünkü öbürleri daha az veriyordu herhalde. Bunu ben bir hepsini kırayım. Az zaten. Hatta geçelim ya, boş ver. Ee, sonra mesela daha aşağıda mesela arkadaşlar burası da main. Maden işte. Main de herhalde maden. Aynen main arkadaşlar. Şimdi nereye gidiyoruz? Buradan mı?
Ben durmam. Aha, bana çarpacaksın. Vallahi çarpacakmışsın. İyi ki de atlamışım. on on altın falan veriyor arkadaşlar bunlar da. Şimdi şey gelmesini bekleyeceğiz herhalde yine az önceki gibi. Bakın üç üç veriyor. Altın toplarsanız on on veriyor. Mesela heh, bindim ben. Sen de bir sonrakinde gelirsin artık. Şimdi bu bizi nereye götürecek? Bu dönüyor büyük bir ihtimalle. Sürekli dönecek herhalde Kadir. Niye bindim buna? Evet, bu dönüyor. Başka bir şey yapmıyor. Niye bindik ki buna? E burası bu kadar mı? Neyse, inelim arkadaşlar tekrardan burada. E, bu arada burayı filan, bu çöl tarafını göstereceğim arkadaşlar. Sonra videonun yavaş yavaş sonuna geleceğim. Mutlaka sonuna kadar izleyin arkadaşlar bu arada videolarımı. Yani mesela çekiliş filan yapacak olsam en sonunda haber veririm. Haberiniz olsun bundan da. Tüm videoları sonuna kadar izlemeniz gerekiyor o yüzden arkadaşlar. Şimdi başka ne olabilir? Bakın mesela şurada bir parkur gibi yer var. Bir de burada kim bu? Aa bakın bunun içinde mesela bir şey var, makine var ve sürekli ateş sıkıyor. Ateş topu atıyor. Şimdi buradan gideceğiz arkadaşlar. Bunu da yaptıktan sonra videonun sonuna geliriz bu arada. Haberiniz olsun arkadaşlar. Şimdi bak bu o kadar güçlü sıkıyor ki tek atar bu bize. Ah be, çıkamadık. Dur bir dakika. Ben çıktım şimdi birinciye. Üçüncüdeyim. Aslında köşeden köşeden gitsek. Aynen aslında arkadaşlar köşeden köşeden gitseniz diyecektim. Tam bize çarpıyordu bu arada. Aha boss. Yine her zamanki gibi az önce boss yoktu ama bu sefer ortada boss var. Yanında da bir tane şey var. Hemen aslında buna bir dalabiliriz. Bakın bu arada bu bize sıkmadan şey sıktı bize fark ettiyseniz. Ve ben ölüyorum Kadir. Aha öldü. Kenara çekil, şu ateş topları bir gitsin. Sonra şuradaki altınları alalım arkadaşlar. Sonra buradan hemen hızlıca kasalım. Bir tane mi? İki tane mi çıktı? Aynen. Yok, üç tane. Burada da burası bitti mi Kadir? Çöl tarafı bitti değil mi? O zaman burada da videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Ee, bu videodan birkaç tane daha gelecek. Yani bir son level falan olmaya çalışırız. Bir bütün böyle bir ordu falan yaparız arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Ee, bir, bir önceki videomu izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, videoyu beğenirseniz like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olma, olursanız da çok sevinirim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.